Ben bir aptalım. Dışarıdaki insanlar aptal. Bu videoyu izleyenler aptal. Hatta sen bile aptalsın. Selamünaleyküm millet. Ben Xafy ve bu videoda internetin karanlık geçmişini anlatacağım. Zamanınızı almamak için sponsorları sonra anlatacağım. Tarih iki binli yılları gösterirken internet yeni yeni alışmaya başlamış ve herkes kullanmaya başlamıştı. İyi yönleri olduğu kadar kötü yönleri de olan internet, insanlar nasıl sana yaptıklarına dikkat etmiyor, biz onların bilgilerini çalalım diye sanal hırsızların virüsünden çok yeni bir tür keşfetmişlerdi. Trojan Horse Scripts, yani Truva atı yazılımı. Bu Trojan Horse denen şey virüsün aksine daha çok bilgisayardan bilgi çalmak ve zarar vermek amaçlı. Trojan Horse tabii ki bir yazı türü olmadığı için bunları o zamanın kralı, tanrısı olan yazılım türü kontrol ediyor. JavaScript. iki binli yıllarda kimse internette nasıl soru sormadığı için kimse kodlama ve JavaScript'i bilmiyordu. Bundan da kötü amaçlı yazılımlar yararlanıyordu. Eski nostaljik çocukları oyun amaçlı annesinden bilgisayar izni alıp internette rastgele internet adresi ararlardı. Ve eğer bir gün gerçekten yaptıysanız anlatacaklarımı bilirsiniz. You don't know who I am nokta org. Asla girmenizi tavsiye etmem çünkü bu siteden çok bilgisayar kaybedildi. Bu siteden ne var diye soracak olursanız, şimdi bu nostaljik ço-, çocuk bu siteye girdiğinde sanki Popcat gibi bir site sanar. Siteye girdiğinde ise sen bir aptalsın diye bağıran bir ekran. Ve bu çocuk sekmeyi kapatmaya çalıştığında altından daha ve daha fazla yüksek ses. Sitenin yapımcısı bilinmiyor fakat siteye sanal P C'den girmek bile tehlikeli olabilir. Şöyle anlatayım. BonziBuddy. BonziBuddy ilk çıktığı zamanlar sevilen bir mor goril kardeşimiz. Bunun hikayesinde gelecek, merak etmeyin. BonziBuddy'nin yapımcıları Bonzi Software, BonziBuddy'den yaklaşık bir milyon altı yüz bin dolar kazandı. Ve bunu insanların bilgilerini gizlice fark etmeden çaldı. You don't know who I am ise bunun para için değil, insanların bilgisayarlarının mavi ekran verdiği P C'nizin dört gigabayt RAM'ini bile kaplar ve P C'nizi tamamen gider. O zaman RAM'leri beş yüz on iki megabayt falandı. You don't know who I am ise RAM üzerinde oynayıp beş yüz on altı megabaytın hepsini kaplayıp bilgisayarı çökertmekti. Bu sayfa halen kapanmadı. Forumlar üzerinde tartışıldı ve hala tartışılmaya devam ediyor. Yılların mimi haline geldi. Discord üzerinde insanlar kandırılıp linke tıklanmaları sağlandı. Tabii ki hala şansınız var. Siteyi yanlışlıkla açtığınızı varsayarak ilk önce sakin olun. Kesinlikle kapatmaya veya alt F dört atmaya çalışmayın. P C'nizin sesinden rahatsız olduysanız hemen hoparlörünüzü fişten çekin. Eğer laptopsa sesini kısın. Hemen P C'nizin klavyedeki ve kasadaki kapatma tuşuna basın. Detaylı olarak anlatacağım şimdi. Ama önce Norvia, Norvia'nın CraftRise'da kurulmuş harika bir loncadır. Sahibi ve kurucusu olarak size tanıtmaktan memnuniyet duyuyorum. Açılmamasına rağmen hala harika. Hmm, merhaba arkadaşlar. Şu an e, sanal P C açıyorum size görsel anlatım sunabilmek için. E, lan yeter lan. E, şu an gördüğünüz gibi Windows açılıyor. Hoş bulduk. Hay an. Çok kötü bir ses. Ee, ben az önce de videodaydım buraya gelmeden önce. Şöyle dur kesme. Gördüğünüz üzere burada bir sürü tarayıcı denedim. Burada Google var. Google'a giriyorum, burada diyor yok saatiniz ileri, buraya giriyorum. Bağlantınız güvenli değil. Şimdi değil. Ee, yani hatta şunları sileyim mi? Evet. Sonra gittim buldum bir tane şey. İşte her neyse. Şimdi ee, Remo burada ama konuşmuyor. Çünkü Fortnite oynuyor. Her neyse. <clears throat> Şimdi buraya giriyorum ki durun sesi kısayım. Kendimden de kısayım da sonra götü korkusu yaşıyorum. Evet, şimdi buraya diyorum ki H T T P S you don't know who I am. Oo. Oo, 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 oo. Yapıyor bu arada. Bak elli tane el a Oo. Arkadaşlar dur dur dur. Şunu dur dur. Şunu dur dur iptal et. Şu anda yetmiş tane pop-up kapattı e, tarayıcı. Ve gerçekten şu anda e, oluyor gerçekten. Şu anda yüz yirmi yukarıda açmaya devam ediyor. beş tane daha açıyor.
Kapatıyor bunları yani. Ben şu anda açsam etrafta şöyle bir şeyler gider ama istemiyorum çünkü ben daha bu sanal P C kullanacağım. Sen inmedin zaten. Yani böyleydi. iki yüz kırk. Ses de çıkarıyor bakın, hafif sesi bir açacağım. Nerede açayım bir dakika. Sizden şöyle açayım. Yani ses patlaması yaşadıysanız özür dilerim. iki yüz elli beş, iki yüz altmış altı gidiyor bu böyle. Şunu açsam şu anda her yerde gezer, o yüzden açmak istemiyorum. Ee, açarsam çünkü kendi bilgisayarıma da sıçrayabilir. Yani sanal bir P C'den korktuğumdan değil, sıçramaz biliyorum da. RAM'ime yansır, RAM'im gitmesini istemiyorum.